E, boşanma ve evli, <laughs> boşanma davalarına bakan avukatlarda görülür bu etki ama şayet eğer sen bir teraziysen kendini göstermen gerekiyor. Bu ülke topraklarında yaratıcı projelerde, özellikle çocukları ilgilendiren projelerde, gençleri ilgilendiren projelerde ön ayak olursan gerçekten çok başarılı olursun. Çünkü burası senin var olacağın yer olacak bu topraklarda. Umarım sanat, kültür projelerinde liderlik alırsın iki bin yirmi altıda. Çünkü sizler o dengeyi sağlayan, yumuşak, orta noktayı bulan e, tavrınızla her türlü zıt kutbu ortak noktada birleştirebilirsiniz. O yüzden size ihtiyacımız var. Peki iki bin yirmi altı yılı sizin için ne söylüyor? Önemli tarihlerle başlayalım.